1 Ağustos 2025 değerli dostlar, buralara çok fazla gelemiyorum. Çekimleri en azından geldiğim şu dönemlerde yapmaya çalışıyorum. Bunların yapım aşamalarını ayrı ayrı çekmiştim yanlış hatırlamıyorsam. Ama videoyu birleştireceğim için hepsini, yani şu görüntüyü her anacın yapım aşamalarına eklemeyi düşünüyorum değerli dostlar. Söylediğim gibi burada değerli dostlar, bakın daha önce de videoda söylemiştim. Burada 10 tane çeşit elma var. 10 çeşit. Burada da 3 var. Bir tane de şurada 14. Yani şu da tuttu mu bilmiyorum. Onları daha açmadım. Yani burada en az 13-14 çeşit elma var değerli dostlar. Allah izin verirse bunu da eğer tutturup da devamını getirebilirsek bunu da habere vermeyi düşünüyorum haberlere değerli dostlar. Çünkü 14 tane farklı meyveyi aşılayıp da tutturan kimseyi şu an ben görmedim. Varsa da inşallah haberimiz olur. Biz en azından bunun da bilgisini veririz değerli kardeşlerimize. Çalışmalarımız gayet güzel gidiyor. Burası bizim tarlamız değerli dostlar. Burada yapmış olduğum aşıları şöyle telle çevreledim. Çünkü daha önce başına büyükbaş hayvanlar affedersiniz girdi. Bayağı bir zarar verdiler aşılarımıza. En azından bunu önlemek almak adına böyle bir çalışma yaptık. İnşallah sahip çıkabiliriz aşılarımıza ve bundan sonraki süreçleri de sizlerle paylaşırız değerli dostlar. Söylediğim gibi bugün 1 Ağustos 2025. Allah izin verirse Eylül'de ve ömrüm olursa Ekim'de de bir çekim yaparak bu sezonu tamamlayacağız.